Yere gider ko, koronno moto, hona gostoso mu? Amına koduklarım. Kadınlar güçlü erkekleri severler. Ee, bu doğru mu? Bu doğru mu? Kadınlar sizce güçlü erkekleri mi severler? Kaslı erkekleri mi severler? Bir noktada doğru, gücün her türlüsünü severler. Vay anasını satayım ya. Ama bak evet diyor. Evet diyorlar kızlar. Evet ama kas değil. Fiziksel olarak fit olan psikolojik olarak da güçlü olur. Fit olmak disiplin ister. Disiplin olan er, disiplini olan erkek de para kazanır. Disiplinliyim. Güçlüyüm. Ah, ah. üç yıllık ilişkim bitti az önce. beş dakikaya ben de ceset gibi kokarım tahminen. Hayır. Hayır. Hayır bir dakika. Hayır bir dakika. Bütün ilişkisi bitmiş olan herkese. Bütün ilişkisi bitmiş olan herkese. Hayır. Arkadaşlar. Bakın. Durmak yok. Hayat karşınıza ne getirirse getirsin. Bu abi gibi bütün ağırlığıyla savaşacaksınız. Sürekli olarak bunları kaldıracaksınız. Gücünüz, gücünüz içinizde. Gücünüz içinizde. Bu güç içinizde. Bağırın. Şu anda herkes bağırsın. Eski sevgilileri unutuyoruz. Eski sevgilileri ve kadınları unutuyoruz. Onlara ihtiyacımız yok. Aa! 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 Yeni bir kadın bulacaksınız. Yeni bir kadın bulacaksınız. Bir gün tanışacaksınız. Başka seksler yapacaksınız. Her şey muhteşem olacak. Üzülmeyin. Üzülmeyin. otuz bir çekmeye devam. Mücadeleye devam. Üzülmeyin. Bağırın. Bir şeyleri kaldırın ve bağırın. Aa! Tamam mı? Beyler biz bize yeteriz. Biz bize yeteriz beyler. Bak size gerçek bir motivasyon e, videosu açacağım şimdi.
Today, gentlemen, I'm being honored to
Ener bu, bu, bu Kozmi'ye gelsin.
coach you. More honored to take you into the field of battle. But there's another honor that's been bestowed upon you.
Açın sesi, açın.
And that is the mantle that comes with that question. Who am I? I'm a champion! That's right. You need to remember that all through this game. I will conquer what has not been conquered. Defeat will not be in my creed. I will believe what others have doubted. I will always endeavor to uphold the prestige, honor, respect of my team. I have trained my mind and my body will follow. Who am I? I'm a champion!
I'm a champion.
I will acknowledge the fact that my opponents do not expect me to win, but I will never surrender. Weakness will not be in my heart.
I will look to my comrades and to those who have brought me to this world and those who have trained me, and I will draw strength from them. Who am I?
I'm a champion!
I will gradually go out into the field of battle, and I will move, move in everything I can do. And I will reach my field of battle at any means at my disposal. And when I get there, I will ride violently. I will rip the heart from my enemy and leave it bleeding on the ground, because he cannot stop me. Who am I?
I'm a champion!
To my side, I have comrades. Comrades that have been through me through thick and thin, through sacrifice, through blood, through sweat, through tears. Never will I let them fall. Never will I let them down. And I will never leave an enemy behind. Because our opponent does not know my heart. Who am I?
I'm a champion!
No one will deny me. No one will define me. And no one will tell me who and what I am and can be. Belief will change my world. It has moved continents, it has moved countries, it has put man on the moon. And it will carry me through this battle. Who am I?
I'm a champion!
Defeat, retreat, those are not in my words. I don't understand those definitions. I don't understand when things go wrong. I don't understand mistakes. But I do understand this. I understand victory, and I understand never surrendering. No matter how bad things go, my heart, my mind will carry my body when my limbs are too weak. Who am I?
I'm a champion!
Today will be that day. Not tomorrow, not next week, but right now, right here, in your house and in your home. Who am I?
I'm a champion!
History will remember me. I will not let worry about him being kind. I will define myself. I will write my own praises. And no one will tell me what I can and cannot be. I will never go out not knowing I've given everything I've got. Because who am I?
I'm a champion! I'm a champion! I'm a champion! I'm a champion!
Champions on me, champions on me, one, two, three, champion! Go get these boys!
Ah, aynen. Takma kanka, boş ver. İnsan, insan ne ilişkiler bitiriyor ne evlilikler bitiriyor. Yeni bir insanla bir süre canın acıyacak, bir yeni bir insanla tanışacaksın. Hayat daha güzel olacak. Abi yani herkesin, bak Eren'in de bitmiş bugün chatte. Herkesin ilişkisi bitiyor. Biliyorum şu anda size şey gibi geliyor. Sadece gerçekten de sizin ilişkiniz bitmiş gibi geliyor. Çünkü sadece sizin ilişkiniz bitti. Ama dünya üzerindeki her gün e, birileri ayrılıyor, boşanıyor, birbirini aldatıyor. Pek çok şey oluyor. Yani e, bak üç senelik de Eren'in bitmiş mesela aynı şekilde. Hani e, evet ilişkiler biter, e, bitecektir de. E, belki bundan sonraki ilişkin de bitecek. Bundan sonraki ilişkim de bitecek. Oğlum benim bir sürü sevgilim oldu işte. Bugün geldiğimiz durum ortada. Yani e şimdi benim, benim önceden bir yirmi tane falan ilişkim olmuştur herhalde. Ee, yani demek ki bitiyor. Çok da kafanıza takmayın. Hani herkesin yaşadığı bir şey yaşıyorsunuz. Kötü e, Hissettirecek doğal olarak. Aşırı derecede e, sadece bu benim başıma geldi, ne kadar büyük bir trajedi falan gibi düşüneceksiniz. Normal. E, yasınızı tutun. Yasınızı tuttuktan sonra diğer insanlarla tanışma çabalarına devam edeceksiniz. Ya da belki bir süre hiçbir insanla tanışmazsınız. Ya da belki bir süre takılırsınız. Ya da belki bir süre çok daha şey yaparsınız yani.